Şehzade Hazretleri, hünkârım sizi beklerler.
Hünkârım,
Anlat Mustafa. Neden benim irademi hiçe saydın ve neden gözümün içine baka baka yalan söyledin? Sebebini bilmek istiyorum.
hünkârım. Rahmetli Kapudan Paşa'nın kerimesi Mihrünisa Hatun'a ne derin hislerle bağlandığımı, onsuz soluksuz kaldığımı söylesem, sizin nazarınızda hiçbir manası olmayacak belki. Lakin hakikat budur. Bir şehzade olarak kaidelere, teamüllere riayet etmem gerekirdi. Ancak yapamadım. Zafiyet gösterdim. Bu yüzden beni bağışlayın. Yüce affınıza sığınıyorum.
Sen zafiyet gösteremezsin. Senin böyle bir tercih hakkın yok. Eğer zafiyet gösterirsen bu devleti idare edemezsin. Senden parça koparmak isteyen hainler, gafiller, leş kargaları başına üşüşür, istediklerini alırlar. Seni lime lime ederler. Bu kaçıncı kabahat? Her defasında karşıma gelip benden af diliyorsun. Senin maksadın nedir? Benim sabrımın, merhametimin hududunu mu ölçüyorsun?
Hünkârım.
Bu nikahı kıyarak alenen benim irademi hiçe saydın. Bunun cezasının ne olduğu belli. Eğer her defasında affedildiysen bunun sebebi sadece benim oğlum olman değil. Sana karşı duyduğum derin sevgidir. Bütün evlatlarım gibi. Lakin görüyorum ki evlatlarım benim sevgimi, zaafımı belleyip bana karşı kullanıyorlar. Lakin bu son Mustafa. Bundan sonraki ilk hatanın zinhar telafisi olmaz, hiç düşünmeden hükmünü veririm.
Şimdi derhal sancağına dön ve emirlerimi bekle. Çekilebilirsin.